Güneydoğu'nun lokomotif şehirlerinden Gaziantep Kurban Bayramı tatilinde turizm hareketliliği bekleniyor.
Evet, Gaziantep'imiz bayramlarda çok hareketli geçiyor. Gaziantep'in bileşenleri, özellikleri, gastronomisi, tarihi, kültürü, sahip olduğu değerler insanları cezbediyor ve Gaziantep'e geliyor. Biz de bundan son derece memnun oluyoruz. Ramazan bayramımız da yoğun geçti. kırk bin civarında e, hem geçen sene hem de bu seneki Ramazan bayramında o, o civarda e, misafirimiz geldi. Normal Gaziantep'e e, bayram için gelen hemşerilerimizin dışında biz Kurban Bayramı'nda dokuz günlük tatille de beraber bu sayının biraz daha artacağını öngörüyoruz. Çünkü işte okullar da kapanmış oluyor, işte tatil uzamış oluyor ee, ve elli bin civarında e, inşallah turist bekliyoruz. Ee, buna ilişkin de tüm hazırlıklarımız devam ediyor. Ee, daha önceki yıllarda ve bayramlarda yaşadığımız e, durumlara göre tedbirler alıyoruz. Mesela Ramazan bayramımızda gelenlerin bazı serzenişleri vardı. Yeme içme yerlerinin kapalı evet. olması gibi. Yıllardır Gaziantep'te öğrendik ki işte e, yeme içme yerleri bayramlarda hep kapalı olurmuş. Bileşenlerle görüştük. İnşallah bu Kurban Bayramı'nda yeme içme yerlerimiz açık olacak.
Yani geçen Ramazan ayında da, Ramazan bayramında da çok yüksek bir misafirimiz oldu. Bundan çok yüksek bir memnuniyet oldu. Herkes buraya gelmek, bayramında yeni mekanları görmek istiyor, yeni tatları tatmak istiyor. Biz de Kurban Bayramı'nda bunun hazırlığını yaptık. Herkesi buraya davet ediyoruz.
Tespit edildi, yurt dışından istendi ve Türkiye'ye teslim edildi. Onun için de evine hoş geldi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Senin yüzünden ama.
Yalnız bakın, yirmi savaşı temsil eden